Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, Bağlarbaşı Mahallesi'nde başlayacak asfalt çalışmaları öncesi yürütülen hazırlıkları inceledi. Hızlı ve seri şekilde etap etap çalışmalarını devam ettirdiklerini kaydeden Başkan Canpolat, birçok mahallede birçok noktada asfaltla ilgili, fen işleriyle ilgili çalışmalarımız sürmekte ifadelerini kullandı. Başkan Mehmet Canpolat, beraberinde Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Aslan ile Bağlarbaşı Mahallesi'ndeki asfalt hazırlıklarını denetledi.
Selamünaleyküm. Asfaltınız hayırlı olsun. Sağ olun.
Mahalle Muhtarı Musa Tapşık'ın da eşlik ettiği incelemelerde Başkan Canpolat hazırlık çalışmaları ile ilgili bilgiler aldı. Asfalt serim çalışmalarının hızlı bir şekilde başlatılarak tamamlanması talimatını veren Başkan Canpolat yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Şu anda Haliliye ilçemizin Bağlarbaşı mahallesindeyiz. Birçok mahallede, birçok noktada asfaltla ilgili, fen işleriyle ilgili çalışmalarımız sürmekte. Şu anda da yine şehrin en işlek caddelerinden olan Bağlarbaşı Mahallesi Doğumavi Caddesi dahil olmak üzere Şehitlik Polis Karakolu ve sonrasında da Demir İzzet'ten gelip Yavuz Selim'in içerisinde Süleymaniye'ye bağlanan yolla ilgili şu anda asfalt çalışmalarımızın startını verdik. Ekiplerimiz burada çalışıyorlar. Mahallelerimizin, esnafımızın, değerli muhtarımızın bize göstermiş olduğu teveccühten dolayı teşekkür ediyoruz. Biz de hızlı ve hızlı ve seri bir şekilde hareket ederekten esnafımızın gönlüne sığınaraktan bir an önce çalışmaları bitirip buradaki kardeşlerimizi daha refah seviyesi yüksek, daha güzel asfaltla kavuşturmak için, daha güzel yollar için elimizden gelen her türlü gayreti ortaya koyduğumuzu ifade eder. Haliliye ilçemizin tüm mahallelerinde gayretle, fen işleriyle, parkıyla, temizliğiyle, imarıyla, sosyaliyle çalışmaya devam edeceğimizi ifade eder, saygılar sunarım.
Başkan Canpolat açıklamalarının ardından bölge sakinleriyle sohbet ederek taleplerini dinledi. Mahalle sakinleri de yürütülen çalışmalardan duydukları memnuniyeti ifade ederek Başkan Canpolat'a teşekkür etti.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Asfaltınız hayırlı olsun. Kolay gelsin. Sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Asfaltınız hayırlı olsun.
Şehitkamil Belediyesi tarafından kadınlara yönelik hayata geçirilen el beceri kursları pandemi kurallarına uygun şekilde yeniden kapılarını açtı. Mefruşat kurslarına katılan kursiyerler hem çocukları için çeyizlik hazırlıyorlar hem de yaptıkları ürünleri satarak aile ekonomisine katkıda bulunuyorlar.
Mavi hiç önemli değil.
Şehitkamil Belediyesi ile Şehitkamil Halk Eğitim Merkezi İşbirliği'nde Pir Sultan Aile Merkezi'nde kadınlara yönelik açılan mefruşat kursu yoğun ilgi gördü. Pandemi nedeniyle bir süredir kapalı olan mefruşat kursu, normalleşme dönemiyle birlikte pandemi kurallarına uygun bir şekilde kapılarını yeniden açtı. Kursa katılan kadınlar eğitmenler nezaretinde Antep işi, tel kırma, iğne oyası, dikiş nakış ve mefruşatı öğreniyor.
Burada öğrencilerimizle, kursiyerlerimizle yeniden hemen hemen nereden baksanız yani bir yıldır evde olan öğrencilerimiz ara ara dönem arasında kurslara başladılar. Şimdi bu bir Haziran'a kadar olan dönemde şu anda deneme dönemi. İnşallah bundan sonra devam etmeye çalışacağız.
Çeyizlik, nakış ve benzeri işleri öğrenen kadınlar bir taraftan çocukları için çeyiz hazırlarken diğer taraftan da yapmış oldukları ürünleri satarak aile bütçesine katkı sağlıyor.
Pandemi döneminden önce geliyorduk. Kursumuz kapandı. Uzun bir süre ara verildi. Çok sıkılmıştık evde. Açılması çok iyi oldu. Ee, burada yaptığımız işler el sanatları ile ilgili teknikler öğreniyoruz. Brezilya nakışı, iğne oyası, eski e, çeyizler var arkadaşlarımızın, Antep işi, dantel. Bunları tekrar geri dönüşüm şeklinde e, ürünlerimizi uyguluyoruz. Yatak örtüsü, pike, masa örtüsü olarak. Hem kişisel olarak hem maddi manevi her türlü gelişim sağladı bizde. Meslek sahibi olmaya başladık. Ee, ufak tefek paralar kazanmaya başladık açıkçası. Siparişler almaya başladık. Kendi kızlarımızın çeyizlerini kendimiz yapmaya başladık. Evimize katkıda bulunduk. Bu imkanları sağlayan herkese, sizlere de teşekkür ediyoruz.
Giresun Belediyesi bir taraftan sosyal dokuyu güçlendirici çalışmalar yürütürken diğer taraftan da fiziki projeler üzerinde çalışıyor. Şehrimiz turizminin gelişmesine katkıda bulunmak üzere gerçekleştirdiği çalışmalarına devam eden belediyenin cephe giydirme ve sokak sağlıklaştırma projesi ise Alparslan Caddesi ile Osman Ağa Caddesi güzergahı arasında devam ediyor. Kent estetiğini göz önünde bulundurarak uygulanan projede beklentinin üzerinde sonuç alınırken Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu ise tüm yaşam alanlarının temiz, düzenli ve konforlu hale gelmesi adına yoğun bir tempoyla çalıştıklarını ifade etti. Son aşamasına girilen ve tamamlanmak üzere olan proje ile birlikte şehrin girişinde yer alan caddelerde bütünlük sağlanacağının altını çizen Başkan Şenlikoğlu, göreve geldiğimiz günden bu yana şehrimiz için çalışmalarımızı aralıksız olarak devam etmekteyiz. Şehrimizin görünümünü daha da güzelleştirmeye, iyileştirmeler yapmaya devam ediyoruz. Bu çalışmalar sonucunda güzel görünen, estetik ve yaşanılabilir bir Giresun'a sahip olup refah ve huzurlu bir yaşam sürdüreceğiz dedi.
Bursa'nın en önemli değerlerinden olan, yıllarca yüzme sporuna önemli sporcular kazandıran, yaz aylarında Bursalıların en önemli buluşma noktalarından Çekirge'deki Havuzlu Park'ın yeniden ihya edilmesi için Büyükşehir Belediyesi devreye girdi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü mülkiyetindeki Havuzlu Park için Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan proje, Gençlik Hizmetleri ve Spor Bakanlığı'nın destekleriyle hayat bulacak. Uluslararası müsabaka yapılabilecek şekilde bin dokuz yüz otuz beş yılında Bursa'ya kazandırılan, Bursalıların yaz aylarında serinlemek için en önemli durağı olan Bursa'nın simgelerinden Havuzlu Park, uzun süre atıl durumda kaldıktan sonra Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmişti. Bursalıların burayı sadece üç ay değil, yıl boyu kullanabilmeleri amacıyla Büyükşehir Belediyesi tarafından üzeri balon sistemiyle kapatılan Havuzlu Park, iki bin on bir yılında da ek gelir getirmesi amacıyla Bursaspor'a devredilmişti. Bursaspor tarafından da verimli bir şekilde işletilemeyen, gerekli bakım ve onarımları yapılamayan Havuzlu Park yeniden Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne devredilmişti. Son dört yıldır da kaderine terk edilen tesislerin yeniden kente kazandırılması için devreye Bursa Büyükşehir Belediyesi girdi. Bursa'nın en önemli değerlerinden biri olan Havuzlu Park'ın yeniden ihya edilmesi için Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan proje Gençlik Hizmetleri ve Spor Bakanlığı'na sunuldu. Projenin bakanlık desteğiyle bir an önce kente kazandırılması amaçlanıyor.